Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dude Thefs oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyordum. Video çekeyim dedim aklıma gelmişken. Yeni güncellemeler gelmiş. Siz de onlara bakacağız. Uzaylılar gelmiş. Ama oğlum biz yılbaşındayız. C- Cadılar Bayramı ne alaka? Ben bilmiyorum. Yılbaşındayız şu an ama Cadılar Bayramı gelmiş. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. on yedi Ocak'ta on yedi Ocak'ta karne günüymüş. Arkadaşlarınıza söyleyin. Ee, benim öğretmenim dedi. Şimdi hmm, şu arabayı alalım diyorum. Ah! Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar uza uzaylı falan gelmiş ama şu an görünmüyor. Çünkü ha gelsin havada havada gelsin de göreceğim. Göstereceğim size. Gelmesi lazım önce. Şöyle drift atalım, drift. Oy. Neyse. Aa, şu Ferrari'm la. Ferrari'ye benzeyen bir araba buldum ama. Biraz Ferrari'ye benziyor ha. Ben bu arabayı biliyorum ama bir yerlerden hatırlıyorum ama. İsmi unuttum. Şimdi. Şöyle oy, arabanın sesine bak. Oy. Oğlum çok hızlı gidiyor oğlum, ben bu araba süremiyorum. Aha bak uzaylı dedim, uzaylı geldi işte. Bakın arkadaşlar. Tam işte burada. Beni alır mı ki acaba? Uzaylı kardeş beni alır mısın kanka? Alsana beni. Al al al. Uzaylı. Oğlum bu ne yapıyor ya? Bir yere götürüyor ama oğlum araba nereye kadar gitmiş lan, şu işe bak. Ee, şey. Polis abi beni arabana alsana. Arabam yok da. Sağ ol abi. Abi. <clears throat> Aa polis arabamı da. Aa bak uzaylı. Uzaylı alıyor. Vallahi uzaylı alıyor. Bak uzaylı aldı. Adam alıyor. Vallahi adam aldı. İşte tam burada adam aldı. Oğlum adam aldı la. Beni de alsana kanka, vallahi uçmak istiyorum. Acaba uzaylılar bizi alamıyorum ki. Bunu araştıracağım. Gel lan buraya. Ya araba sürmeyi bilmiyorsanız gelmeyin işte ya. Size araba öğretmeyi göstereceğim. Bakın şimdi.
O sırada araba, araba sürerken ben. Arkadaşlar oynayanlar yorumlara yazsın da. Kaza yapacakken korktum da ondan atladım. Yine araba nereye gitti oğlum? Kapısını koparmışız. Oy yesedim araba. Şu İstanbul Köprüsü'ne gidelim. İstanbul Köprüsü çok saçma. Da adamı ezdin. Aha İstanbul Köprüsü bakın. Şimdi İstanbul Köprüsü'ne bir gidelim. İlerlerde çok güzel bir şeyler gelmiş. Ona bakacağım. Aa banka arabası. Da oğlum biraz oğlum görmedim ki seni ben ya. Yine mesaj gelmiş, şuradan bakalım. Da beni al. Oha kaza oldu. <laughs> Arkadaşlar kaza oldu. Altı mı lan o? Vallahi çarpışacak. Benim arabayı... Kardeşim beni... Oo oğlum Vos Vos Volkswagen lan bu. Oha. Adam Volkswagen çalmış. Yuh ver lan şunu. Volkswagen. Ya senin arabana ya. Çok kötü gidiyor bu. Volkswagen lan. Şuna bak çalmış adam. Gerçekten Volkswagen. Kardeşim bu ne zaman gider? Hadi bay bay. English or Spanish? Aa! Oğlum kemiğim ah. Oha lan koluma bak, koluma ne oldu? Lan kalk kalk. Heh. Tamam lan. Ben dört içtim artık, bomba atıyorum. Selamun aleyküm abi. Aha bomba attık. Aha bomba. Oğlum yanlış tarafa bomba attım ya. Patlayacak birazdan. Biraz daha yavaş gitsek ne olur abicim? Aa, patlayacak birazdan. Boş. Çok kötü patladı. Araba nerede la? Oha oğlum bombayla araba patlatalım dedik. Araba uçmuş. <laughs> Çok saçma. Acaba kendi arabamı patlatsam ne olur ki? Vallahi kendi arabamı patlatıyorum. Aa uzaylı. Arkadaşlar bakın uzaylı dedim, uzaylı çıktı. Ama uzaylıyı öldürdük maalesef. Lan oğlum havuza lan havuza düşmek istememiştim. Oğlum senin yapacağın işi. Oğlum tekne yok şimdi. Aa şu tekneyi sürebiliyoruz mu? Oğlum kasat değil, tekneye ulaşmaya çalışıyorum ya.
Vanis ne la? Bu tekneyi sürebiliyoruz mu ki? He. Şu üstüne atlasam sürebileceğim. Ya boşu boşuna geldim buraya ya. Oğlum buraya boşu boşuna tekne koymuşlar. Sürmüyor bir de. Tamam lan. Dans bombası mı atacağım? Yok ya. Ne yapacağım oğlum ben? Abi beni alın la. Kaldım burada. Ama en sonunda bomba atmıştık. Uzaylı kırıldı lan. Şimdi arkadaşlar. Şimdi araba çalmamız lazım oğlum ya. Araba, araba, araba. Oha lan. La, Ferrari lan o. Otobaş. Kanka şu arabayı versene. Siz bana araba vermiyorsunuz. Altı. Vallahi tır almak istiyorum. Abicim bir durur musunuz? Tır alacağım. Aş. Oğlum ya. Tamam ödeştik. Ben de bomba atacağım. Gelin la. Gelin la, çok kötü bomba atacağım size. Beni arabanıza almıyorsunuz. Alın size bomba. Şimdi birazdan patlayacaksınız. Al şimdi hepiniz patlayacaksınız. Aha. Heh, birisi gitti. Ne oldu? Oha lan. Gel lan buraya, araba uçuyor. Oğlum, araba nereye gitti la? Aş! Oğlum beni neden düşüyorsunuz ya? Araba nereye gitti la? Ha o da. Ne o da kaldı. Bu da kal kardeşim. Siz beni arabanızı almıyorsunuz. Ben de sizi arabanızı almam. Da yanlış tarafa attım. Son bir tane bombam kaldı. La o kalmamış. Ana valla kalmamış. Ha kalmış lan. Şiyak. Oraya gitme. Orada bomba var diyor. Ah, beni alsın. Oğlum burada kaldım lan. Araba da yok ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, yoksa beni bugün arabaya almayacaklar. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum yine mi uzaylı geldi ya? Video kapatacağım dedim, uzaylı geldi. Arkadaşlar durun, video kapatmadan önce şu uzaylıya bakacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Neyse arkadaşlar bu uzaylı gelmeyecek. Ben bunu bir yakalayayım. Video bitiyor. Bay bay.